Damat adayı ve dilenci model. Paranız olmadıktan sonra yakışıklı ya da sevimli bir adam olmanızın hiçbir önemi yoktur. Evet, yakışıklısınızdır, büyüleyicisinizdir. Ancak belirli bir geliriniz yoksa eğer, dolgun bir maaşınız yoksa ya da kendinize yetecek bir paranız yoksa bir hiçsinizdir. Huggy Erskine. Evet, Huggy Erskine de yakışıklı, sevimli, çevresi tarafından hayranlık duyulan bir adamdı. Bir genç adamdı. Ancak belirli bir geliri yoktu. Aslında babası zengin bir adamdı. Miras yeri de sayılırdı ama girdiği işlerden kâr edemezdi, hatta batırırdı. Zeki olduğu da söylenemezdi. Zeki olsa ya da az kafası çalışan bir adam olsa babasından kalan onca parayı batırır mıydı? Hayır. Girdiği bütün işlerden zararla çıktı. Laura Merton adında bir albay kızıyla sevgiliydi. Sevgililikti bu ama öyle başıboş, hovarda bir sevgililik değil. Ciddi bir ilişkiydi Laura ile olan aşkı. Kızın babası albay Mr. Merton da Huggy'yi çok severdi. Güzel sohbetler ederdi. Onun tam bir damat adayı olduğunu düşünürdü fakat damat adayının kendine ait bir parası, bir geliri olmadığı için nişandan söz bile açmazdı. Bu işi şimdilik sürüncemeye bırakmıştı albay. Evlat Huggy 10.000 sterlinin olmadıkça, şahsına ait 10.000 sterlin olmadıkça bu işi unut derdi. Huggy Erskine yine böyle umutsuz bir gün parkta gezerken ressam arkadaşı Alan Trevor'a uğramak istedi. Alan'la yakın arkadaşlardı, dostlardı. Alan normalde öyle kimseyle sıcak bir ilişki, sıcak bir bağ kurmazdı. Fakat Huggy'yi severdi. Onun iyi niyetini çok severdi. Bazen onu model olarak bile kullanırdı, yakışıklı yüzü olduğu için. Zaten ressam Alan, dünyanın sahibi olması gereken insanları yakışıklı erkekler ve güzel kızlar olarak söylerdi. Değişik bir kafa yapısına sahipti. Huysuzluğu da tutardı arada. Evet, bizim Huggy ressam arkadaşının atölyesine gitti. Bu arada Alan Trevor, ressam Alan Trevor atölyesine öyle herkesi almazdı ya da öyle sık almazdı. Fakat Huggy'nin bir avantajı vardı. Onun bir ayrıcalığı vardı ressamın gözünde. O girip çıkabilirdi. Sınırsız girip çıkma hakkına sahipti.
Girdiğinde bir baktı ki zavallı yaşlı bir dilencinin resmini yapıyor ressam. Baktı adam epey sefil, yüzü buruşmuş bir sünger gibi ya da bir bulaşık bezi gibi paçavra halindeydi. Hele üstündeki kılıkları sormayın. Son derece pejmürde, son derece yırtık pırtık. Evet dedi Alan, hoş geldin. Ama beni fazla meşgul etme. Sanatımın son darbelerini vuruyorum. Otur şuraya, fazla konuşma. Hagi oturdu, izledi. Bu arada hizmetçi kadın geldi. Ressama çerçeveci geldiğini söyledi. Çerçeve işi vardı. Biraz bekleyin, geliyorum şimdi dedi ressam. Çıktı gitti. Bu arada Hagi yaşlı dilenciye bakıp duruyordu. Ona acımıştı. Üstündeki pejmürde kıyafetlere, yüzündeki yoksulluğa ve bitmişliğe çok acıdı. Biraz sohbet ettiler ve dayanamadı. Cebinde ne vardı? Bir baktı, yokladı. Bir altın ve birkaç peni. Altını dilenciye vermek istedi. Aklından şu geçiyordu. Eğer ben bunu verirsem 2 hafta faytona binemeyeceğim ama olsun değer. Bu iyiliği yapacağım bu yaşlı adama. Bir altınını uzattı. Adam utanarak sıkınarak aldı ama aldı. Teşekkür ederim efendim dedi. Bu arada ressam odaya girdi. Hagi yaptığı iyiliğin pek görülmesini istemezdi. Yani sağ elinin verdiğini sol elin görmesin kafasındandı. Ve müsaade isteyerek çıktı gitti. Birkaç gün sonra iki arkadaş yine denk geldiler bir kafede, oturdular, sohbet etmeye başladılar. Ressam arkadaşına dilenciden bahis açtı. Vay Hagi dostum, dilenci seni epey sevdi. Adamın bayağı gönlüne girmişsin. Adam bayağı sevdi seni. Evet dedi, sevmiş, sevmiş olabilir. Senden bahsettik biraz, konuştuk, sohbet ettik. Ne? Bir dilenciyle beni mi konuştunuz, tanımadığım bir dilenciyle? Neden bunu yaptın ki? Ne var bunda dostum? Konuştuk, seni sevmiş adam. Laura ile aranız nasıl? İhtiyar modelim onunla da çok ilgilendi. Ne? Ne Alan, sen Laura'dan da mı bahsettin? Yazıklar olsun sana. Tanımadığım bir adama benim sevgilimden nasıl bahsedersin? Evet, her şeyi anlattım ona. Hagi, her şeyi, bütün her şeyi, bütün ayrıntılarıyla anlattım. Kusura bakma artık. Ah, niye öyle yapıyorsun? Neyse, bir daha görüşeceksen aslında ona vereceğim bir şeyler var. Ne vereceksin ki? Biraz eskilerim var evde. Onları versem adam biraz daha mutlu olabilir belki. Keşke özel hayatından bahsetmeseydin ama. Neyse, bir zaman vereyim o modeline. Vallahi yani vermek istersen ver ama pek ihtiyacı olduğunu sanmıyorum bunun. Neden? Çok kötüydü elbiseleri. Benimkiler yanında en pahalı terzi işi gibi kalır. Dostum, sen benim modeli tanımıyorsun. Onun her başkentte birkaç dairesi vardır.
O kadar zengindir ki İngiltere ile Rusya arasında bir savaş olacak olsa parasıyla bile durdurabilir. Nasıl? Nasıl yani? Dilenci bu adam. Dilenci değil miydi? Nasıl böyle olabiliyor ki? O dilenci dediğin adam Baron Hausberg. Baron Hausberg mü? Evet. Benim resimlerimi çok sever. Arada benden resim alır. 20.000 altın ödediği bile olur. Kendisinin resmini, portresini yapmamı istedi ama dilenci kılığında. Hatta bu üstünde küçümsediğin o pejmürde dediğin kıyafetleri de İspanya'dan, Madrid'den özel getirttik. Normalde o milyarder Baron Hausberg'dür. Ne? Demek öyle ha? Vay, neye düşmüşüm ben? Ama ben ona bir altın verdim. Ne dedi Alan kahkaha atarak? Bir altın mı verdin? Koca barona bir altın sadaka mı verdin yani? Evet evet. Ah, nasıl rezil oldum. Nasıl komik bir olay değil mi? Evet, epey öyle olmuş. Baronun hoşuna giden şey demek bir de buydu ha. Bana anlatmamıştı hiç. Çok komik hikayeymiş. Baron bunu her yerde anlatır artık. Rezil oldum bütün aleme. Neyse, iki arkadaş ayrıldılar. Hagi evine gitti. Yine normal sıradan hayatına devam etmeye başladı. Bir sabah bir posta geldi. Şık bir beyefendiden. Son derece zengin görünümlü. Bir zarf geldi içinde. Bu kimden dedi. Bir baktı. Mr. Hausberg. Zarfın arkasında yazan isim. Alan Trevor 10.000 sterlinden de bahsetmişti barona. Dilenci barona. Adam bunu bildiği için 10.000 sterlinlik bir çek var. Ve mutluluklar dilerim diye de bir yazı. Evet, 10.000 sterlin. Bizim Hagi, yakışıklı Hagi 10.000 sterlini bulmuştu. Tabii çok geçmeden düğün oldu. Hagi Erskine'in şahitliğini arkadaşı ressam Alan Trevor yaptı. Düğün konuşmasını da Baron Hausberg.